Ey ahali! Yenişehir'e İslam'ın sancağını dikeceğiz. Ve Yenişehir gayrı bizim yurdumuz olacaktır. Ve aynı vakitte Bursa ve İznik'in fethi için orası bize karargah olacak. Roma'nın rüzgarları üzerimize sert eser. Ama bu rüzgarlara karşı durmayan gayrı savrulmaya mahkumdur. Eğer ki bu rüzgarlara karşı dik duramazsak, o vakit, o vakit bu topraklardan siliniriz. O sebeple ey ahali, ey Kayı'nın erleri, Nizam-ı alem davası için, ilahi kelimetullah için hedefimiz Yenişehir'dir.